Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef Sivas'tan acı haber geldi. Sivas'ta feci kaza, uzman çavuştan acı haber, beş yaralı. Sivas'ın Gürün ilçesinde hafif ticari araç ile kamyonetin çarpıştığı kazada jandarma uzman çavuş Kemal Çetin maalesef hayata veda etti. Biri çocuk, beş kişi de yaralandı. Kaza saat dokuz sıfır sıfır sıralarında Kayseri Malatya Karayolu Sivas'ın Gürün ilçesi yakınlarında meydana geldi. Jandarma uzman çavuş Kemal Çetin yönetimindeki hafif ticari araç karşı yönden gelen Yusuf Budur'un kullandığı kamyonetle çarpıştı. Kazada Çetin olay yerinde hayatını kaybetti. Diğer aracın sürücüsü Yusuf Budur ile birlikte her iki araçta bulunan Havva Çetin, Yavuz Oktay Çetin, Koray Budur ve Hüseyin Yıldırım yaralandı. Yaralılar ihbar üzerine kaza yerine giden ambulanslarla Malatya Darende Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Yaralılardan Havva Çetin, Yavuz Oktay Çetin ve Koray Budur'un durumlarının ciddi olduğu öğrenildi. Kaza ile ilgili inceleme başlatıldı. Değerli izleyicilerimiz, bizler de uzman çavuşumuza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına, ailesine başsağlığı diliyoruz. Yaralı olan vatandaşlarımıza da Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.